Merhaba arkadaşlar, Outlast'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Başlayalım. Hazırız. Böyle bir beyaz odada geçiş yapmıştık. Beyaz odada uyanıyoruz. Evet. Sonunda delirdik galiba. Aç maç. Hayırdır. Tabii ki kameramız her zaman yanımızda. Evet. Buradan çıkılmıyor. Biraz saklanabiliriz. Şunu biraz aşağı indirelim. Aman. Eyvallah genç. Bizi kork. Nereye gitti lan bu?
Get back! Get the fuck away from me!
Burada psikopatlar dolu ha. Burayı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Şimdi akıl hastanesinin tam ortasındayız. Belli ki burada hastalar delirmiş üzere. Bakın burada birisi kafasını vuruyordu. Orada kan izi var. Allah'ım. Kapat kapat şunu kapat. Manyak bunlar ya.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Asıl siz kimsiniz lan?
Maybe.
He looks nervous.
Tiplere bak.
I would like to kill him.
Biri mi geliyor?
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Bunlar niye cıplak? Ayıp bir şey olmuyor lan.
Not here.
We give him a running start.
Saving yine bir şey olacak.
There's an idea.
Evet. Şunlardan çaktırmadan.
You look like you've seen a ghost.
Arkada giriş var mı? Yok.
We kill him slow.
Such patience.
Buraya giremiyoruz.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Ya kes sesini oğlum ya. Boş boş konuşuyorsunuz. Buradan da giriş yok. Nereye gideceğiz biz ya? Arkadaşlar ben şunu çözdüm. Bir kapıya yaklaşınca eğer ki yazı çıkıyorsa o kapıyı açabilirsiniz. Bu benim üzerime geliyor. Bak bunu açamıyoruz mesela. Yani.
Bu bana geliyor. Bak burayı açabiliyoruz. Burada bir deli atıyor. Salak kala kafasını vuruyor. Şunlardan mı? Ya şeymiş o. Bunu da açamıyoruz.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in
Evet. Nereye gidiyoruz ya?
Billy. Always been here.
Ne oluyor lan? Manyak ya. Gerçi akıl hastanesi yani normal. Evet. Aynen buradan geçemiyormuştuk. Biz buradan çıktık. Buraya giremiyoruz. Yine deneyelim ya. Buradan da geçemiyorduk. Ve oğlum biz nereye gideceğiz? Abo. Adam bana bulaşma diyor. Bulaşırsan ağzı burnunu kırarım. Oğlum. Aynen buraya girmemiştik. Evet. Yukarıda bir şeyler oluyor. Allah'ım ya. <laughs> Kim çıktı? Manyak ya. Ölmüş galiba. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun kardeş? Böyle bir ortamda ne işin var? Gazetecisin sen ya Allah'ım. Burayı da açamıyoruz. Pil mil mi yok değil mi? Biz daha önce buradaydık. Aynen.
No more space.
Kötü.
Leave me alone. Voices hold me back. No more sleep.
Devam. Aa, bu çıplak adamlar
Oh, you I didn't wait until I finished, but I saved some for you.
bana geliyor sandım. <laughs> Ne oluyoruz?
Yine saving diyor. Aha, pil mi lan o? Ha, pil değilmiş. Ha, orada bir deli daha var. Down the drain. Ne diyor lan bu? Tamam, anladık. Down the drain. Arkadaş biz nereye geldik ya?
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Allah Allah. Burada bir bok yok. Choose door behind you will slope. Buradan da giremiyoruz.
Shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Aha. Bizi görmedi değil mi? Gördün mü? Bunlar genellikle bir şey yapmıyor yani, öyle dalgasına bakıyor. Bak. Gelmiyor değil mi arkama? Şuraya bir deneyelim, dur. Kapalı. Aha! Ah! Abo! Ay geliyor geliyor geliyor. Arkaya koş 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 koş. Daha geliyor. Kapat şurayı. Şurada yatak vardı ha. Sakın burada olduğumuzu söyleme. Bu da cıplak. Herkes cıplak oğlum, bu ne ya? Ya aynı yere gitti. En azından sağ tarafa gitseydi ya. Gerçi orası kapalı. Ne çabuk ilerledi ya. Aa, buraya girilebiliyor mu? Girilemiyor. Adam aşağı indi. Bu öküz daha duruyor. Bu da %100 bir şeyler yapacak. Hiç yaklaşma oraya, hiç yaklaşma. Bu odaya tekrar girelim. Bu odada ne var? Burada bir şey yanıyor. Follow the blood. Tamam.
Kanı takip et. Allah'ım. Nereye saklanacağız? Nereye saklanacağız? Saklan saklan. Koş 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 koş. <laughs> Salak. Salak. Follow the blood. Şuraya bakmadık. Bak pil var. Öküz gelmeden kaçalım. Kanı takip ediyor da sanırsam şurayı demek istiyor. Aynen. Burada mı? Değil. Yine saving diyor. Ha, açamıyoruz. Ha, bizim cıplaklar.
That we did.
I'd say we were more than fair.
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desire.
Oğlum açın lan hadi adamsanız. Ay kırın şunu. Artistlik çekiyor, tiplere bak.
But now we indulge.
Now, yes.
Şuna bak ya.
His tongue
Buradan mı gidiyoruz? Aşağı mı atlayacağız?
mine.
Stay to left or right. Biz bu cıplakların olduğu yere çıkacağız. Ölürüz. Ha, adamlar buradan camı kırdı mıydı? O ses ne? Sol sol. Ha, gitmişler. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan mı çıkıyoruz? Hayır. Sanırsam buradan çıkalım gidelim. Evet. Bu ilk bölümdeki gerzek. Adam bizi yakalamadan biz buradan kaçalım. Bu ne? Yine key card. Ne için çok merak ediyorum. Security room olabilir yine. Şurada vardı bir tane galiba. Yok, burada değil. Okları takip edelim. Showers. Evet. Radyo var burada. Çalıştırabiliyor muyum?
O kim? <laughs> Aa! Oğlum iki yandan geliyorlar. Aha.
My God, he vanished.
Vanished without a trace.
Oh, son anda buldum ha.
Sarcasm.
He was no intention.
He thinks we're assholes.
Buradan mı çıkıyoruz?
Or stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Avanaklar.
Wait.
Nasıl görmedin lan ben?
Just a moment.
Buradan gidiş yok. E aynı yere... Yok aynı değil bu. Biz nereden geldik ya? Ha biz buradan geldik pardon. Şuraya gideceğiz. Evet. İlk önce şuraya bir bakalım ne var ne yok. Aynı yere çıktı. Sanırsam oraya şuradan açıyoruz. No. Eyvah. Kapı niye kilitli lan? Çık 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 çık. Oğlum. Eyvah geliyor. Acayip sinirli. <laughs> Dur dur şuradan çıkacağız galiba. Ne? Ay! Ay yürü yürü yürü. Çıkış yok ki, nereye gideceğiz? Acaba havalandırmadan mı çıkacağız? Orada bir şey sallanıyordu. Aynen bak açıldı. Müzikleri iyi ya müzik. Evet. Ay abo. Ay, aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Yürü yürü yürü. Ah! Yine düştük aşağı. Döndük başa.
Dejavu mu yaşadı? Herkes aşağı düşmüş. Gene mi aynı yere geldik ya? Ha bizim salak. Ah geri geldi. Nereye gideceğiz buradan? Kaçış mı var? Buraya gelmiyor değil mi? Adam bayağı gaslı ha. Aa yakalandık. Oğlum çekil lan. Gir yatak altına gir. Geri çık. <laughs> Oğlum yakaladı beni ya. At beni at ha. Tekrar aşağı at. Dur şimdi çözeceğim. Evet. Oradan gitmeyeceğiz. Şuraya baktık. Şuraya mı gideceğiz? Hayır. O salak yukarıdan geliyor. O düz gidecek bak şimdi. Şuraya çömel. Oğlum sen burada olduğunu nereden biliyorsun lan? Aha geri gördü beni. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Buraya, hayır oraya değil. Ay dur dur dur. Arkaya bak. Geliyor mu? Gelmiyor tamam. Sakin. Buradan da. Manyak öbür tarafta. Sen ha geleyim diyene kadar ben kaçarım. Nereye gidiyoruz? Bura kilitli. Yürü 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 yürü. Buradan gidiş yok. Buradan da gidiş yok. O geldiğimiz yer nereye? Ha. Aa! Oğlum rahat dursana. Manyak. Biz niye hep aynı yere geliyormuş gibi hissediyorum ben. Burada da o şişman yok değil mi? Ha burada deliler var. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yukarı mı çıkacağım? Burada çıkış var mı? Merdiven. Nereye gidiyoruz ya? Ha bak bundan çıkıyor.
I'm gonna need some help getting clean.
Bu can... Aa! İt lan! Aferin koçum benim. Eyvallah kardeş. Allah razı olsun. Yalnız biraz sakin ol. Öyle hemen şey yapma.
What's the experiment? The dead will perform on the living.
Sonunda bizi savunan çıktı ya. Bu ne ya? Herkes bize karşı. To jump. Ne diyor? Yine mi? Witness diyor. Burada bayağı deli gibi bir şeyler yazmışlar. Evet, yukarı çıkıyoruz gençler. Sonra tekrar aşağı ineceğiz. Buradan mı geçeceğiz? Bu manyak bizi aşağı itirer. Bak gör şimdi. Al. Bırak lan beni. Oğlum. Rahat durun oğlum ya. Ben size bulaşmıyorum ki. Hazırım. Hadi korkut beni. Ya işte öyle. Oyun biliyor nerede korkup korkmayacağımızı. Bak yine aşağı iniyoruz. Ne bitmedik yolmuş. Işıklı yere gidelim en iyisi. Wall Rider. O ne lan? Wall Rider ne alaka? Nereye gidiyoruz oğlum? Yerin dibine girdik ha. Dur dur dur. Şunu değiştirelim. Pardon. Nereye gidiyoruz ya? Find a way or get up to sea. Nereye gidiyoruz ya? Aynen gençler, yerin altına geldik sonunda. Buradan çömeliyoruz. Bura neymiş? Push the water by turning the two valves. Ha, iki tane şey açacağız. Lower. Buradan sanırsam aşağı ineceğiz. Ama bu suyu gidermemiz lazım. O da burada bir yerde olması lazım. Ah, bizimki geldi. Buradan gidiş var mı? Var. Şuradan git. Eyvah, geliyor. Şuradan gir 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 gir. Buraya giremiyor değil mi o?
Ha orada. Ay! Ay ay! Abo! Yürü yürü yürü. Sağ mı sol mu? Sağ sağ. Aha. Kapat şurayı, kapat. Aç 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 aç. Ay ay! Bırak bırak! Öleceğim <laughs> öleceğim öleceğim. Ay! Ay! Oğlum koş lan, koş koş. Koş koş koş. Ay! Vallahi kurtuldum. Ay! Saklanmam lazım. Açıldı mı? Açılmadı. İki tane açacaktım. Ne oldu lan yavşak? Buraya sığmadı. Ya adam öyle işte şey yaparlar. Manyak ya. Akılsız piç. İşte. Şimdi birini sağ taraftaydı. Sola gideceğiz bu sefer. Tabii ki o da sola gider. Gel gel gel. Bak şimdi ben seni nasıl... Gel gel. Bak şimdi. Abo çok... Oğlum çok hızlı koşuyor lan bu. Oradan gireceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Aa, 2 saattir şey yapıyor. Manyak mı ne? Abo! Oğlum oradan gidiş varmış ya. Tansiyonum çıkacak. Vallahi tansiyonum çıkacak. Çok sıkıyorum kendimi. İnsan gibi aç kapıyı. Geri zekalı. Şimdi sanırsam suyun gitmesi lazım oradan. Oradan aşağı indik miydi? İş bitiyor. Şimdi o buradadır. %100. Aynen. Gel gel buradayım. Ben şuradan gideyim en iyisi. Orada karşıma çıkmaz. Koş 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 koş. Nereydi sağ taraf? Aynen. Küp. Ne küpü? Zeka küpü. Yerli yerin dibine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok gerildim. Evet.
Nereye geldik biz ya? Zehirlence alanı. Ha, geri çıkıyoruz. Aha o kim? Peder mi? Ulan peder. Ne hallere soktun bizi, gel buraya. Gel buraya senin. Evet, yeni bir mission. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.